Zeynep. Çok şükür iyisin. O kadar çok merak ettim ki seni. Bak kır çiçekleri en sevdiğinden.
Sen hala hangi yüzle gelebiliyorsun buraya?
Zeynep
Zeynep, kim geldi kız? Aa, Boracığım hoş geldin oğlum. Ne oluyor?
Ne istiyorsun?
ben sadece senin iyi olduğunu görmek istedim.
Dışarıda konuşalım.
Kızım geçip içeride konuşsaydınız ya.
Yok anne. Biz dışarıda konuşalım. Bora. Annem senin yüzünden vurulduğumu bilmiyor. Öğrenmesin de zaten. Eğer öğrenirse değil seni bu kapıdan içeri sokmak, bu sokağa adımını bile attırmaz. O yüzden bir tatsızlık çıkmadan çek git buradan. Ben seni bir daha görmek istemiyorum.
Zeynep sen ne diyorsun?
Duydun. Seni bir daha görmek istemiyorum. Sen Emre'ye pusu kurdun ya. Onu öldürmeye çalıştın. Benim tanıdığım Bora asla böyle bir şey yapmazdı. Senin gibi eşkıyalarla işim yok benim.
Zeynep, Zeynep dur. Zeynep ben hiç değişmedim. Ben hala tanıdığın o eski Bora'yım. Yetimhanedeki o çocuğun sevgisi değişmedi sana karşı. Sen beni çok yanlış anladın Zeynep. Ben Emre'yi vurmak istemedim. Benim maksadım sadece korkutmaktı. Çünkü seni çok üzdü o. Çok acı çektirdi sana. Seni daha fazla üzmesini istemedim.
Sen niye kendine böyle bir şey vazife edindin ki? Ben sana gelip beni koru Bora mı dedim? Akıl alır şeyler değil senin bu yaptıkların. Sanki çok kanun kural bilirmiş gibi bir de Emre'yi kendi hastanesinden attıracaktın. Şimdi gitse Emre seni şikayet etse. Ben seni şikayet etsem ne yapacaksın? Nasıl kurtaracaksın kendini?
Sana karşı boynum kıldan ince Zeynep. Git. Şikayet et. Bir ömür hapis yatmaya razıyım.
Ama ne olur bana böyle soğuk davranma. Elimde değil Zeynep. Senin üzülmene dayanamadım. Sana atılan iftiraya katlanamadım. Sana kim zarar verirse versin ben yine karşısında dururum, seni savunurum, elimde değil. Seni böyle bir başına, kaderine terk edip gidemem ben. Herkes böyle senin üstüne gelirken, sana kötülük yapmaya çalışırken ben arkamı dönüp gidemem. Ben sadece sen kendini benim yanımda güvende hisset istiyorum.
Bu son yaptıklarından sonra mı? Senin himayene ihtiyacım yok benim Bora. Gölge etme yeter. Benim için hiçbir şey yapma bu saatten sonra, tamam mı? Ben istemiyorum çünkü. Uzak durun benden ya. Sen de Emre de çıkın gidin hayatımdan, defolun gidin. Ben yeniden ayağa kalkmaya çalışıyorum. İyileşmeye çalışıyorum. Sil baştan başlayacağım her şeye ama sizi hayatımda istemiyorum. İkiniz de çıkın gidin hayatımdan. Sen de bir daha karşıma sakın çıkma. Hatıralarımı kirletme bari. Bırak seni o yetimhanedeki saf, masum, iyi yürekli çocuk olarak hatırlayayım.
Zeynep, Zeynep dur. Dur. Olmaz. Beni böyle hayatından silip atmana izin veremem Zeynep.
Sen haklıydın Zeynep. Sana inansaydım, güvenseydim bunların hiçbirini yaşamayacaktık. Sana güvenmeyerek her şeyi mahvettim. Ama telafi edeceğim. Her şeyi telafi edeceğim. Sana kendimi affettireceğim.
Bu ceza çok fazla Zeynep.
Bora ne yapıyorsun?
Benden böyle vazgeçmene izin vermem. Ben sadece sana değer verdim. Senin iyiliğini istedim ben. Senin hayatını mahveden, sana zarar veren o adamla beni aynı kefeye koyamazsın.
Yeter ya yeter! Sen de Emre de aynısınız. Güya benim iyiliğimi istiyormuş. Kötü bir niyeti yokmuş. Ben niye bu haldeyim o zaman söylesenize. İkinizin arasında kalmaktan bıktım usandım artık. Sizin bu saçma sapan aptal hırslarınız, kavgalarınız yüzünden benim hayatım mahvoldu. Güya iyiliklerinizle beni öldürdünüz siz. İstemiyorum. İkinizi de hayatımda istemiyorum. Rahat bırakın beni ya.
Tamam. Madem öyle istiyorsun, öyle olsun.
Git buradan. Git artık Bora.
Gideceğim. Ama son bir isteğim var senden. Sen vurulduğunda, ortadan kaybolduğunda Senden haber alamadığım her an ölüyorum sandım. Seni bir daha göremeyeceğim korkusuyla delirecektim Zeynep. Nefes alamadım. Hep sana sarılacağımın hayaliyle ayakta durdum. Şimdi senden son bir şey istiyorum. Bir kere. Son bir kerecik. Sana sarılabilir miyim lütfen? Bir gün beni anlayacaksın Zeynep. Bir gün ne hissettiğimi anlayacaksın. Bu dünyada sadece benim senin yanında durduğumu anlayacaksın. Zeynep!